Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bazı kavramlardan e, bahsedeceğim. Bir tanesi determinizm. Bunun eş anlamı belirlenimcilik. Bu e, izime göre evrende her olayın bir nedeni vardır. Yani hiçbir şey başıboş ya da bir e, kuralsız hareket edemez. Her şey bir nedene göre hareket eder ve her şeyin bir nedeni vardır. Bunun tam zıttı olarak e, indeterminizmden e, bahsedebiliriz. Bu indeterminizme göre arkadaşlar, e, insan eylemlerinde özgürdür. E, her olayın bir nedeni yoktur. E, ve buna da mesela belirlenmezcilik diyebiliriz. Yani belirlenimciliğin ve kaderciliğin karşıtı olarak belirlenmezcilik diyebiliriz. Bir de bu determinizm ve indeterminizmi karıştırarak e, ortaya şöyle bir şey e, çıkarmışlar diyebiliriz. O da otodeterminizm. Burada da ahlaki özelli, özellik olarak nitelendirilen e, otodeterminizme göre insanın davranışını belirleyen ve yönlendiren bir takım etkiler vardır. Ancak bu özgürlüğünün olmadığı anlamına da gelmez. Yani bir şeylerin nedeni var ama özgürlük de var. Bir de fatalizm var. Katı bir anlayış diyebileceğimiz. Kişinin eyleminde keyfinin olmadığı, kişinin özgür olmadığı bir anlayış. Ha, kadercilik de deniyor, fatalizm de deniyor. Ee, ve belirlenimciliğin yani determinizmin bir türü olarak da kabul ediliyor. Ayrı bir e, konu olarak da ele alabiliriz fatalizmi. Ama özellikle determinizm, belirlenimcilik ve indeterminizm kavramları önemli, sık sık karşımıza çıkar.